MasterChef'te bu haftanın üçüncü ve dördüncü elenme adayları bakın kimler oldu. Kırmızı takımdan çıkacak olan elenme adayları. Yaşanan büyük kavga. Bu hafta acaba kim elenecek? MasterChef'te bu haftanın üçüncü ve dördüncü elenme adayları bakın kimler oldu. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Arkadaşım sen gelen bu yeni kuralları sevdin mi? Haftada iki elenme olması sence güzel mi? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Şu an tüm MasterChef severler bu haftada iki elenme saçmalığının derhal kaldırılmasını rica ediyorlar. Çünkü şöyle bir durum var. Bu durum yarışmacılar üzerinde oldukça büyük bir sinir stres yarattı. Ve MasterChef severler diyorlar ki yedek saçmalığını bıraksaydınız eğer doğru düzgün bir şekilde final izlerdik. Aylarca elenenlerin yerine sürekli olarak yeni birileri geldi. Yedekten gelen de herkes elendi sayılır. Yedekler tamamen saçmalıktı. Bir sürü beceriksiz insan ana kadroya girdi. Birinci, ikinci haftasında da elendi. Sizin bu beceriksizliğiniz yüzünden yarışmacılara haftada iki elenme şoku yaşatmayın diyerek bir tepkide bulunuyorlar. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Daha da çok uzatmadan sonuca gelelim. MasterChef'te bu haftanın üçüncü ve dördüncü elenme adaylarını öğrenmek için lütfen yorum kısmındaki sabitlenmiş yoruma bakmayı unutmayın. Arkadaşım lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.